Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tower of Hell'de sevgili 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 arkadaşımla yarış yapacağız arkadaşlar. Evet, bu arada videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hadi başlayalım o zaman. Masal gel şimdi, ben üç, iki, bir diyeceğim, tamam mı?
Evet.
Şimdi gel bak, şu merdivenin burada hazır ol böyle benim gibi.
Tamam.
Ben şimdi üç.
Ay, dur bir dakika tamam.
Arkadaşlar kaybedeceğime eminim kesinlikle. Bu arada internet.
Yok ya, sen kazanırsın, ben kötü oynuyorum.
Şimdi go yazacağım.
Ay.
Uy.
Ha, pardon. Heh.
Ya ben de uzun zamandır oynamıyorum. Bak öndesin bile sen.
Yok abi, ben hızlıyım. Sen biraz yavaşsın, o yüzden bitiriyorsun sen. Ben hızlılıktan kaybediyorum Tower of Hell'i. Yavaş olduğunda da yavaşım. Şey yok olmaz, ben yavaş olmayacağım diyor. Hodri meydana geçiyor.
Sen düştün mü?
Yok düşmedi, ben şu an ikinci yerdeyim.
İkinci yer. Ben kesin öleceğim. Ha bu arada shift lock da vardı değil mi? Ben unuttum <laughs> shift lock'un olduğunu.
Evet.
Hayır, ben shift lock'suz değil de shift lock'un var olduğunu unuttum bir an.
Aynen.
İnsan oynamayınca unutuyor. Ay, oyunda bir bug oldu.
Abi öldüm. Kafam karıştı.
Yaz.
Kafam karıştı.
Benim de şu an buraya bir geçebilirsem. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Maysa neden kucağımdasın ama bak sen beni düşüreceksin.
Bir şey diyeceğim, ben daha merdivenden çıkamıyorum. <laughs>
Tövbe tövbe.
Üçte bir merdiven. Üç kez merdivenden düştüm Gülce.
<laughs> Arkadaşlar burada dün bir olay yaşadım. Bu olayın sahibi kimse, yani bayağı bir sinirlendim açıkçası gerçekten. Bu e, olayın sahibi gerçi kendisini iyi biliyor şu an. Adını söylesem hoş olmaz. Yorumlarını sildim zaten. Burada e, videomda arkadaşlar. Burada arkadaşlar intromu yapmadım. Çünkü ben telefondan da oynuyorum. Telefondan sizler için parkur videosu gelmek için gelmesi için arkadaşlar şey lazım. Telefondan da intro lazım. Ben yapmaya çalıştım aynı introyu ama bir türlü yapamadım nedense arkadaşlar. Ama telefonda yapabildiğimin en güzelini yapacağım arkadaşlar. Hatta konumuz in, arkadaşlar dünkü konumuz intro ile ilgiliydi. Bu arkadaş kendini çok iyi biliyor. Arkadaşlar bir kere o, o videoda da benim bir emeğim var. Sen bana kalkıp orada emeğin yok diyemezsin. Mesela sen ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun emeği, emeğin yok demesini?
Vallahi ben konuyu hiç bilmiyorum. Bak, ben hiç konuyu bilmiyorum valla.
<laughs> Tamam ama birisi sana böyle dese hoşlanır mısın?
Yani tabii ki de hoşlanmam yani. Mesela sen YouTube kanalı çekiyor musun yani? Sen YouTuber mısın? Sen intro yapıyor musun yani?
Evet yani ki, yani tamam ben size şeylerinizi sordum, düşüncelerinizi sordum.
Ya da sen bunu kullanıyor musun da böyle laf ediyorsun.
Ama fikrini daha iyi ifade edebilirdin. Yani gerçekten beni üzdün.
Evet. Evet. Ya ablam bir şey değil mi? Bir de bir şey söyleyeceğim. Tower of Hell'de bir tane gıcık bir şey var. Söyleyebilir miyim?
Söyle. Zaten videodayız. Bir bakalım video kaç dakika.
Bir kere zıplarken bir yere zıplıyorsun, tamam mı? Tam bitirecek böyle zıplıyorsun bir yere, tamam mı? Yani havadasın zıplarken, anladığınız, anladınız diye.
Tamam.
Tam havada zıplarken low gravity alıyorlar yani, düşün.
Aynen ya arkadaşlar. Artık beni bir yalama ama.
Acayip.
Arkadaşlar bir dakika, şu an bir ses gelecek. Çünkü ke- kedimi aşağı koydum. Ya benim ellerim alışkın değil ki şu an. Uzun zamandır telefondan oynamıyorum ben.
Ben de uzun zamandır bu oyunu oynamıyorum.
Sen hangi yerdesin?
Ben baştayım, ilk geldim.
Ben de.
Ah, ikinci yere geçtim şu an.
Ben şu an hala birinci yerdeyim. Ya ama bak bir ekran çevirmiyor, düşüyorum ha.
Tamam.
Sinir oldum.
Bir şey daha var. Bir şey daha söyleyeyim mi? Bak. Tabletler acayip gıcık bir şey var. Böyle sen böyle ilerliyorsun, tamam, böyle zıplıyorsun. Tam zıplarken ekran böyle hızlı dönüyor. Tabii o sırada başka yere zıplıyorsun sen de.
Veya yere düşüyorsun.
Aynen.
Hele bu en üstte, en üstteki parkurda olursa var ya.
Evet. Aynen.
Ama bir kere ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi ben parkuru bitirmiştim, tamam mı? Hem de Pro Tower arkadaşlar. Bitirmiştim. Arkadaşlar iki yüz doksan dokuz orası üç yüz lira parkuru bitirince arkadaşlar o parkuru. Arkadaşlar iki yüz elli liram oldu ve düştüm ben. Ama arkadaşlar bakın. Pro Tower'ı dün ben bitirdim bilgisayardan. Ve bunun için çok mutlu oldum. Bir kere iki defa hatta en üstten düştüm. Tableti, ay tableti diyorum. Bilgisayar kırasım geldi o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bandikamı yapmaya çalışıyorum ama bir türlü olmuyor. Her neyse telefondaki videolar daha güzel zaten. Video kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Mesela videoyu bitirelim mi artık?
Olur.
Tamam, birisi bana arkadaşlık isteği attı.
Aşağıya gel.
Aşağıdayım zaten. Ee, Evet arkadaşlar, bugün böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar kimse kazanamadı ama Masal benden önde, önde gittiği için tebrik ederim gerçekten. Alkışlıyorum. <laughs> Evet, bu videom bu kadardı.
Evet. Sağ ol. Görüşürüz.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.